Bakın şuraya dikkatle dinleyin.
Manik depresif.
Diye bir plosive gerçekleşmiş. Plosive'i biliyoruz zaten ne olduğunu. Pop filter kullanmadığınız zaman veya kullansanız bile rüzgarın mikrofona çarpmasından kaynaklı olarak şöyle bir noise gerçekleşiyor. Neyse ki, bakın neyse ki tiz frekanslarda çok yansıması yok. Dikkat ederseniz sadece düşük frekansta bir buf diye bir sub gelmiş. Özellikle spesifik bir konu hakkında video isteğin varsa topluluğumuzdaki bu gönderinin altına yazabilirsin. Ayrıca yorumlara bir kalp emojisi bırakarak ve kanala abone olarak bu içeriklerden daha fazla istediğini bana bildir ki ben de yalnız olmadığımı hissederek sana daha fazla içerik üretebileyim.
Manik depresif.
Hemen dinleyelim. Şöyle filtreleyip. Böyle bir problemimiz olduğunda low cut ile bunu çözebilirsiniz. Low cut ile çözmek ama bazen kötü durumlara sebebiyet verebilir. Özellikle böyle bas karakterli bir vokaliniz varsa orada o low cut işlemi bayağı bir vokalin seksiliğini götürecek diyelim. Burada RX'in De Plosive diye bir plugin'i var. Bunu kullanarak da bu işlemi güzelce çözebilirsiniz. Bakın rx10 de plosive. Diğer serilerinde de var diye biliyorum ama son yaptıkları RX'in serisindeki bütün araçlar çok güzel çalışıyor. Bilginiz olsun. Burada Sensitivity, Strength ve Frekans Limit diye bir ayar var. Frekans limiti plosive'in nerede gerçekleştiği ile alakalı olarak ayarlayabileceğiniz bir limit. Ben burada bunun ayarlamalarını yaptım. Hassasiyet ve strength olarak. İlk açtığınızda temizliyor gibi olsa da belki kullandığınız parametreler çok kuvvetli olabilir. Mümkün olan en düşük seviyeye çekin ki sesi çok az bir şekilde bozsun. Yani mümkün olan en az miktardaki işlemle bu sorunu nasıl çözebiliyoruz? Odaklanmanız gereken şey bu. Dinleyelim ve tekrardan dinlettiğimde RX açacağım.
Manik depresif. Manik depresif.
Tertemiz bir şekilde onu oradan aldı. Tabii bunu bütün vokale uygulamayacağız. Biliyorsunuz. Beni tanıyorsunuz artık. Bunu sadece bu bölgeye uygulayacağız. Hatta şuraya bile uygulamasak olabilir. Fakat bazı pluginlerde bilginiz olsun, bu açma kapama işlemleri çıt pıt sesler yapabiliyor. Ona dikkat edin. Şu an burada göreceğiz yapacak mı?
Depresif.
Hiçbir sorun yok.
Depresif.
Bu sayede ne yaptım? Sadece burada plosive'in olduğu yerde devreye girerek diğer seslerin kesinlikle hiçbir verisini işlemesine izin vermedim.
Depres.
Bu plosive'den bir tane daha vardı parçanın içinde. Bakın şu.
Depresif. Depresif.
Bu da farklı bir plosive. Bunu da şöyle aldım.
Depresif. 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 Depresif.
Evet, bir tık yukarıdaki frekanslara geliyor ama artık ona yapabileceğimiz bir şey yok. Ben bu işi profesyonel olarak yapmayı planlıyorum ve bu yüzden temellerden başlayarak A'dan Z'ye öğrenmek istiyorum diyorsan voyurakademi.com adresindeki detaylı eğitimlere katılabilirsin. Eğitime katıldığında tüm sorularını Telegram üzerinden bana direkt sorabilir ve anlık olarak cevap alarak daha hızlı gelişebilirsin.